Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz canım. Bakmadığım zaman kusura bakmayın, ya hastayım, ya kendimle uğraşıyorum, ya misafirlerim var, ya duş alıyorum, ya bir işim de var, kusura bakmayın. Mecbur yapmak zorundayım. Ben de bir beden taşıyorum. Ben de yoruluyorum. İnan ki şimdi bir başım dönüyor. Çünkü o kadar baka baka artık bakamıyorum ben de. Gece sabahlara kadar bakıyorum, bazılar bir teşekkür etmiyor. Yani her hafta da gönderiyorlar, teşekkür de etmiyor. YouTube'uma da abone olmuyor, Instagram'ıma da olmuyorlar. Takip ediyorum, bakıyorum. Ne kadar yorum yaparsanız, ne kadar takip ederseniz inan ki ben de o kadar size bakacağım. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı ve unutmayınız. Instagram'ımı da takip edin canım. Ve Falcı Anneyim, her üç sayfada ismim Falcı Anne. Oradan bakabilirsiniz. Ben bir fincan kahve hazırladım ve toplu bir genel faldır. Birlikte bakacağız Allah'ın izniyle. Ve nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım. Al canlarım, siz de bakın. Buradan sanki biri uzaktan, biri yakından bir kişinin gözü yoldadır. Ve çok çok özlemiş, o kadar özlemiş ki anlatamam. İkisi böyle birbirinizden sadece sadece uzaktan konuşuyor. Medya şeyle konuşuyorlar. Ama artık beklemeden bıktı. O diyor ha gelecek, ha gelecek. İnşallah gelecek, daha fazla gözün yolda kalmayacak arkadaşım. Ve daha inşallah erken gelecek ve tez deyim sanki belki yirmi gün sonra da gelebilir. Belki bir ay sonra da gelebilir canım. Yani bu gelirsen tamamıyla bir evlilik Allah'ın izniyle artık olacak yani. Hanenizden çok geniş şey değil. Çok geniş ve çok güzel bir aydınlık görüyorum canım. Hanede bir şenlik ve bir kutlama var. Bir yani e, sanki düğün olacak, nişan olacak ya bir şey, böyle bir hazırlık var. Böyle elini çabuk tutuyorlar.
Birbirini böyle toparlıyorlar, kalabalıktır. Hazırlık var ama aydınlıktır hanede. Bir aydınlık oluyor. Biri hanenize gidip geliyor canım. Böyle fazla zayıf, cılız da değil, normal zayıftır. Kuru kurudur. Affedersiniz sanki böyle zayıftır, fazla fazla değil. Esmerdir. Gözlerin altı biraz morarıyor canım. Bundan kendini uzak tutsan çok iyidir. Çünkü gözü senin eşindedir ve senin kocandadır canım. Bu güzel geliyor, hoş ediyor, muş ediyor ama kocan için geliyor. Senin için gelemiyor. Senin aşkından ölmemiş canım. Bundan uzak dur, bundan kendini uzak tut. Yoksa kocayı elinden alacak, haberin olsun. Yani kocandan daha büyüktür de diyelim. Ama gene e, haberin olsun buradan. Bak dört, beş, altı, yedi kişi de hayırlı bir şey için toplanıyorlar. İnşallah bir e, davete gidiyorlar, bir nişana gidiyorlar, bir yere böyle toplanmış gidecekler canım. Oradan çok eski bir arkadaş görüyorsunuz canım. Oradan çok mutlu oluyorsunuz. O kelime size iki kelime diyecek. O kelimeyi inanamayacaksın sanki. Böyle bir sanki sürpriz gibi bir kelimedir. Bu sürpriz gibi kelime e, size şey gelecek. Yani tuhaf gelecek. Diyeceksin bu insan nasıl bunu söyledi? Ya neden söyledi, ne için söyledi? Ya size çok değişik bir şey gelecek. Yani böyle bir e, donacaksın, şoka gireceksin. Çünkü bu insandan öyle bir şey beklemiyorsun. Öyle bir şey bekleseydiniz böyle düşünmezdiniz canım. Bak buradan da biri bir hayır verecek, hayrı elindedir. İnşallah dileği kabul olmuş verecek ve bir kişiyi arıyor bulsun vere, vermesini bekliyor. Ama ona göre bir ki, o kişiyi bulamıyor. Oradan durmuş. Buradan iki kapılı var, iki tane mahkeme var. İki kapıda biri güzel haber alıyor, öteki biraz erteleyecek. İki mahkemesi var bir kişinin. Biri iyi haber duyacak, yani sonuçlanacak. O biri biraz ertelenecek yani. Bir sanki önümüzdeki ay biri, biri de iki ay sonradır canım. İki ay sonra oluyor. Bak buradan bir sanki değiş tokuş bir şey birisinden değiştiriyorsun. Elinden bir şey var veriyorsun, ondan da bir şey alıyorsun. Yani sanki bu nedir artık bilmiyorum. Ee, bir şeylerdir artık nedir?
Üstünüzden sanki böyle bir bulut baştan başa var. Nereye gidersen o e, uğursuzluk peşini bırakmıyor. Çok düşünüp taşınıyorsun ama bir türlü bir bakıyorsun peşinde. Sanki senin peşini hiç bırakmıyor gibi böyle geliyor. Nerede, nereye kaçacağım, nereye edeceğim, nereye yapacağım? Bir türlü beceremiyorsun. Bu kadar içinde kalıyorsun ve bu kadar hala e, sıkıntı içinde yaşıyorsun canım. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak?
Komşular arasında üç.
Canım biraz gözyaşınız var. Bir aydınlama gözyaşı, bir de biraz sinirleneceksiniz. Bir kişi hastadır ailede, söylüyor söylüyor, kimse kulak asmıyor. Yani altı yedi kişilik bir ailedir. beş altı yedi kişilik bir ailedir, kulak asmıyor, böyle üstten gidiyor. O da kendini çok kötü hissediyor. Bir yılan var evinize yakın, kapınızın önünden sanki çok yakın. Binanızda olabilir, komşunuz olabilir, akrabanız olabilir, eltiniz olabilir, gelininiz, kaynananız, yani kimse görümceniz sizi sevmeyen biridir, kapınızın önündedir sürekli. Bir de kulağı sizde. Ne olacak, ne bitecek, başınıza ne gelecek çok istiyor, çok düşünüyor. Bu kimse kıskanıyor çünkü size burada. Oradan da kocaman bir balıktır. İnşallah çok zor günler geçirmişsin. Ama tekstilde e, hasar etmişsin. Ama böyle bir fabrikadır. Nedir? Bayağı hasarınız olmuş ve bayağı mal kaybına uğramışsın. İki yerden size bir destek geliyor. Ama devlettedir, ama nerededir? İki yerden kocaman bir para elinize geçiyor ve İnşallah eski halinize hala dönüyorsunuz. Rabbim izin verirse. Beş vakit içinden Allah'ın izniyle çok güzel bir haber alıyorsunuz. Beş vakit içinden. Bir haber alıyorsunuz. O haber sizi çok mutlu edecek, sizi çok teselli edecek ve çok rahat edeceksiniz. Sanki böyle bir e, üstünüzde o ağırlık böyle hafifleniyor.
Bir kişi size bir şey vermiş de emanet diyor, sakla sende olsun. Çoktandır vermiş. Emanetini geri almayı düşünüyor ve bu emaneti geri alacak canım. Ve bu emaneti geri senden alıyor canım. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım sizi mutlu etmişse kusuruna bakmayın. Kendinize çok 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 özür.